Bugün kaçta geliyorsun okula?
Okula mı? Kızım ben niye gidiyorum okula? Oğulcan gitsin.
Baba konuştuk ya seninle. Okulda sağlıklı beslenme adına bir proje yapıyoruz. Sen de projenin danışmanı olacaksın diye.
Tabii ya, o vardı. Ben kusura bakma kızım, uykusuzluktan unuttum. Ben öğleden sonra gelirim, tamam.
Baba bak sakın geç kalma, tamam mı? Bu benim başkanlığa giden kapım.
Yavrum sallanmayın siz de hadi. Daha yapacak çok işim var benim. Bakın bahçeli ev diyorum. Köpek diyorum. Ne bileyim tekne diyorum. Aa, kime diyorum hadi.
Oğulcan, çok çiğne. Oğlum, çok çiğne, az yersin. Bir de diyorum ki akşamları biz seninle koşuya çıkalım. Baba ol, yoralım kendimizi. Sağlıktır. Karateye kesin yazdıracağım seni.
Yani özetle e, tabloda da göreceğiniz gibi şirketimiz e, öz kaynaklarını faturalandırmadığı için e, aslında yani piyasada e, kimsenin veremeyeceği kadar... E, uy- Alo Metin Bey. Merhaba efendim. Evet evet. Ben de şimdi sunumun üstünden geçiyordum. Evet, evet. İçiniz çok rahat olsun. Bakın şu kadar emin konuşacağım gerçekten. Yani bizim bu ihaleyi alamamamız çok büyük bir sürpriz olur. Evet. on beş dakika sonra toplantıda görüşmek üzere Metin Bey. Oldu, iyi günler.
Gelinim. Aa, sen niye cevap vermiyorsun bana?
Gelinim deyince beynim e, algılayamadı durumu. E, dükkanı kapattı bir süreliğine anne.
Ay şakacı şey seni. Bak sana çok güzel kek yapıp getirdim. Sen seversin, bilirim güzel kızım.
Güzel kızım. Anne ben kek de sevmem ya. Sen ne yaptın, <laughs> yanlış mı getirdin anlamadım ki. Çünkü bak bu konuyu çözer. İkimiz de rahatlarız.
Aa, e kim seviyor keki? Oğluşum. Tabii o bayılır keke. Neyse olsun, kek zaten önemli değil, bahanesiydi. Ben buraya seninle sohbet etmeye geldim. Çok uzun zamandır ki seninle sohbet etmiyoruz.
Evet, evet. E, bayağı oldu. yirmi dört yıl önce beni istemeye gelmiştiniz. Mutfakta bir yalnız kalmıştık. Şekerliği sormuştun.
Sen de yerini bilememiştin.
<laughs>
Geçmişten hiç ders almadık. Ben geçen hastaneye düştüğümde Hayat bana çok şey öğretti orada.
Allah seni başımızdan eksik etmesin anneciğim.
Amin kızım, amin. Bak bu konu çok önemli. Bu duayı sakın ağzından eksik etme. Her yerde söyle. Bir kalabalık ortama girdiğinde her yerde. Birininki tutmasa öbürününki tutar. Hı?
Anneciğim, benim birazdan çok önemli bir toplantım var. Bu çay faslını daha sonra yapsak olur mu?
Olmaz. Olmaz kızım. Neden olsun ki yani? Ben şurada iki yudum çay içip kalkıp gideceğim. Çok mu ağır geldim? Yük mü oldum sana Aslı? Ne düşünüyorsun?
Yaptığım bütçe hesaplamasında standart sapmayı bir nokta sıfır beş mi alsaydım ya? bir nokta bir fazla mı oldu acaba oraya?
O ne demek öyle?
Anneciğim ne düşündüğümü sordun ya, işte ne düşündüğümü söylüyorum. Aklım sunumumda. Ben şu anda sunumumdan başka bir şey düşünemiyorum, dinleyemiyorum.
Öf! Yeter Aslı. Sen niye başka gelinler gibi değilsin çocuğum? Ben seninle oturup niçin iki laf dedikodu edemiyorum acaba? Geçen de sana Feriha'nın gelini öyle yapmış, böyle tutmuş dedim. Kalktın hayırlısı olsun diye babamın ağzıyla bana tepki verdin kızım. Aslı, senin için mi geçik çocuğum? Yoksa hayattan mı zevk almıyorsun? Nedir?
Ne demek anneciğim, niye öyle bir şey olsun?
Diyorum ki ne düşünüyorsun Eltin hakkında?
Elti mi? Ne eltisi? Anne ne diyorsun?
Ne eltisi mi? İşte Rıfkı söyledi ya, evleneceği birisi varmış.
Aa, gerçekten mi? İyi bari, hayırlı olsun.
Ay işte hadi buyurun gene aynı. Kızım niye sen böyle habire hayırlısı olsun deyip duruyorsun? Haberi yok muydu senin bundan?
Yoktu anneciğim, nereden haberim olsun benim?
O zaman yine bir işe yaramadın. Şaşırdın mı? Hayır. Kalk buradan.
Anlamadım.
Çabuk git burada bıraktığım büyük tenceremi getir bana. Çabuk. Yok daha fazla duramayacağım ben burada ya. Çekip gideyim bu evden bir an önce.
Ne oluyor anlamadım. Bütün enerjimi evde.
Gelin ara transferden farklı değil ki. Doğru tercih kupa getirir. O senin hem eltin hem üst kat komşun olacak. İnsan tencereyi bile alırken kızım bir araştırır bakar, bir altına üstüne bir bakar. Bu işler öyle ihmale gelmiyor.
Ay!
Aslı! Aslı! Ay! Aslı! Aslı! Kerami!
Kerami! Kerami! Çabuk yetiş! Aslı bayıldı.
Aslıcığım, nasılsın kızım? Biraz daha iyi misin?
İyiyim babacığım, iyiyim.
Eminsin değil mi kızım?
Eminim anneciğim de. Hayatım bir film şeridi gibi gözümün önünden geçti. Oturdum izledim. İzlerken sıkıldım anne. Yani resmen uykum geldi. Yok ben galiba bana verilen bu şansı iyi değerlendiremedim. Ben hayatımı çarçur ettim ya. Hayat hayat değil, kamu spotu sanki. Ucuz prodüksiyon, oyunculuklar kötü. Kendimi bile oynayamamışım, düşünün yani.
Kafa gitti Kerami. Beyni yanmıştı ya kombinin. Onun gibi düşün.
Ah zavallı Mehmet Ali'm, ah zavallı çocuk. Benimle aynı kaderi paylaşıyor.
Aslanım, sonuçlarınız çıktı. Hepsi temiz. Tehlikeli bir durumunuz da yok. Basit bir çarpma sadece.
Oh.
Sizi taburcu edebiliriz.
Çok teşekkür ederiz doktor.
Rica ederim, çok geçmiş olsun.
Sağ ol. Kızım, Aslı müsaade et. Mehmet Ali'ye ben haber vereyim.
Yok babacığım yok, hiç gerek yok. Şimdi işinden gücünden kal. İş. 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 İş.